Günaydınlar dostlar. Reiska TV'ye hoş geldiniz. Yeni gün, hafta sonu. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bugün Premier Lig'le ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. Arka planda da gün içerisinde İngiltere spor medyasında neler konuşuluyor, neler paylaşılıyor onu seyrediyorum. İşte takımların son durumları, sakatlık durumları, hedefler, bunlarla ilgili son durumları seyrediyorum. Yayın sanırım takıldı durdu ama birazdan yine gelir. Premier Lig'de tabiri caizse cadı kazanı bir son var. Son iki haftaya, yani dün yapılan maçlar ve yarın yapılacak Premier Lig maçları ve hafta içinde bugün Crystal Palace ve Manchester City'nin FA Cup finalini oynayacağı olması ve Salı günü de Manchester City'nin Bournemouth'la oynayacağı maçlar gözünün önüne alınarak bütün İngiliz medyasına ait son durumları sabahtan beri izliyorum. Her zaman söylediğim gibi yani kalkıp da bültene bakıp bizler diğer dostlarımla biz bu analizleri yapmıyoruz. Bütün maçları emin olun seyretmeye çalışıyoruz. Bir emek veriyoruz. Öyle kafadan atarak da bu maç yorumları yapılmıyor. Tabii dün de söylediğim gibi yani Japonya Ligi, Avustralya Ligi, Çin Ligi, Hindistan Ligi, işte Endonezya Ligi, Etiyopya Ligi, Mısır Ligi, Lübnan Ligi, Norveç Ligi, İsveç Ligi gibi ligleri çok böyle yoğun takip edemiyoruz. Yani siz de hak verirseniz bizim takip ettiğimiz ligler genelde 10 tane üst seviye lig oluyor. Bütün maçları tek tek oturup seyretmemiz, tek tek son durumlarını bilmemiz, hedeflerini takip etmemiz mümkün değil. Ama Premier Lig, La Liga, Bundesliga, Serie A, Trendyol Süper Lig, Hollanda,
She got forward
Everyday falan, yani Hollanda Ligi
target.
gibi, Portekiz Ligi, bu ligleri takip etmeye çalışıyoruz.
All of the Onana collected George just in Replays.
Yapılan emeğe lütfen saygı, beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz seviniriz. İyi veya kötü. Ama dediğim gibi yine birbirimizi rencide etmeden Premier Lig'de daha önce de söyledim, gayet iyiyim. İngiliz takımlarını iyi tanıyorum. İngiltere'deki bizim nasıl Türkiye'de hangi takımın birbirine ne düşündüğü, kimin kimi rakip gördüğüyle ilgili ciddi anlamda bilgilerim var. Çünkü İngiltere'de çok fazla maç seyrettim canlı olarak da tribünden. O yüzden beğeni yorumlarınızla desteklerseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugün Crystal Palace Manchester City maçının skorunu bilen iki tane arkadaşıma yarın çok özel bir kupon vereceğim. Kendilerine WhatsApp numaramı vererek en az 4 maçlı bir kombin hazırlayıp kendilerine vereceğim. Crystal Palace Manchester City ile maçı ile ilgili fikirlerinizi ve maç skoru tahminlerinizi chatten yazarsanız dediğim gibi iki arkadaşıma WhatsApp numaramı vereceğim ve oradan kendilerine 4 tane yarınla ilgili maç vereceğim. Bugün Premier Lig'de maç yok, sadece FA Cup finali var. FA Cup finali ile Premier Lig, yani yarınki maçları birleştiren bir kupon hazırladım. İster bugünkü maçlara, dün verdiğim, işte Bundesliga'dan verdiğim maçlarla bugünkü Crystal Palace Manchester City maçını bir kombin yapabilirsiniz. Crystal Palace maçını tek başına canlıdan oynayabilirsiniz. Veya yarınki maçlarla bir kombin yapabilirsiniz. Premier Ligi bir çatı altında toplamak istedim. Şu gözlüğümü takayım. Malumunuz yaşlandık artık. Gözler mözler gitti. Hazırladığım 4 tane maçı sizlere analiz etmek ve vermek istiyorum. 4 maçta biliyorsunuz ben fantaziyi seviyorum, böyle hani riske girmeyi ve oran yükseltmeyi seviyorum. 4 maçta 140 oranı bulacağız.
Possession is very important. And We are
İlk olarak FA Cup finali. Crystal Palace
At
Manchester City maçı.
from their 9 games.
Crystal Palace'ın son dönem yükselen bir grafiği var.
It's made it beautiful now. You look at that.
Ligde 5-2 yenildiği Manchester City'ye karşı FA Cup'ta
Manchester City, they've got West Ham,
Crystal Palace en son yarı finalde Aston Villa'yı 3-0 yenerek buraya geldi. Aston Villa'yı da öyle 3-0 yenmek kolay değil. Orta sahası ve defansındaki gücünü düşünerek gün içerisindeki bütün haberlerde de takip ettiğim kadarıyla Crystal Palace UEFA Kupası'na direkt katılabilmek için, çünkü
No, you can see the
İngiltere'de FA Cup'ı kazanan UEFA Kupası'na direkt gidiyor.
Future goals for Keeper and Martinez.
Bu kupaya direkt katılmak isteyen ve bu kupayı gerçekten isteyen bir Crystal Palace'la sezonu kupasız kapatmak istemeyen ama hedefi Şampiyonlar Ligi'ne gitmek olan bir Manchester City maçı var.
Well, I did family a little later. Asked about what
Erling Haaland sakatlık geçti ve kadroya geri dönüyor. Kevin De Bruyne'nin son haftalarda yükselen bir performansı söz konusu. Ama Crystal Palace'ın da inanmışlığı ve son haftalardaki bana göre harika futboluyla muhteşem bir FA Cup finali izleyeceğiz.
Didn't even start with Birmingham before the game, but all three.
Şimdi bu kupayı kim daha çok istiyor? Önemli olan o. Gün içerisinde bütün gece ve sabahtan beri izlediğim yorumlar, işte takımların bu kupayı ne kadar istedikleriyle alakalı videolarda ve benim kendi şahsi tahminim Crystal Palace'ın bu maçı öyle ya da böyle alacağı yönünde. Burada Crystal Palace 1.5 üst 1, yani taraf bahisi olarak değil. Maç sonu 1.5 üst 1, 4.70 oranla ben size Crystal Palace'ın Manchester City'yi yeneceğini söylüyorum. Yine söylüyorum, Crystal Palace Manchester City maçı. Arkadaşlar chatte yazmışlar ama Yani daha yeni bir kanalız ama zannediyorum Fenerbahçe trolleri bizi şikayet ediyorlar. Chatten cevap veremiyorum. 3 sondan ikinci video ve son iki videoya chatten maalesef cevap veremiyorum. Bir şikayet söz konusu herhalde. Onun da Fenerbahçe trolleri tarafından hazımsızlıktan dolayı şikayette falan bulunduklarını düşünüyorum. Yoksa niye chatten cevap veremeyeyim? Fenerbahçe'ye soda içmesini tavsiye ediyorum. Hazma iyi gelir. Artı mineral yönünden de yüksektir. Sağlıkları için de iyi olur. Crystal Palace Manchester City maçı 1.5 gol üst 1.470 oranla size öneriyorum. Manchester City'nin her ne kadar bu kupayı hani sezonu kupasız kapatmak istemese de aklı salı günü oynayacağı Bournemouth maçında olacaktır. Bournemouth'un da ne kadar etkili bir takım olduğunu düşünürsek öyle kolay bir maç olmayacaktır. O yüzden Manchester City'nin her ne kadar maçın içinde kalsa da aklını Şampiyonlar Ligi'ne gitmek adına son iki haftadaki maçlarından dolayı Bournemouth'ta olacaktır. Son haftada çünkü Fulham deplasmanına gidecekler. Fulham enteresan bir takım. Yani bir bakıyorsunuz kendi sahasında güçsüz bir takıma yenilirken, yani son Everton'a yenildiğini düşünürsek, ama kalkıyor olmayacak bir Premier Lig'de üst seviye bir takıma karşı da direnç gösterebilen enteresan bir Londra takımı. O yüzden City'nin aklı fikri dediğim gibi Bournemouth maçında olacaktır. Bu maçı böyle söylüyorum. Yarın Arsenal Newcastle. İkinci sıradaki Arsenal, üçüncü sıradaki Newcastle. Arsenal 68 puanda, Newcastle 66 puanda. Newcastle Arsenal'i yenerse ki Ocak ve Şubat ayında iki maç yaptılar. Biri Newcastle sahasında, biri Arsenal'in sahasında. İkisinde Newcastle 2-0 kazandı. Yine söylüyorum, Newcastle benim İngiltere'deki en sevdiğim takım.
Muhteşem bir taraftarı var. Galatasaray taraftarı gibi çok tutkulu bir taraftarı var. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi hele maç Newcastle'ın sahasında olursa inanmış bir Newcastle'ı yenmek çok zor. <coughs> Ama yarınki maç Arsenal'in sahasında Londra'da oynanacak. Burada çok önemli bir kıstas var. Yani birkaç videodur söylüyorum. Chelsea Londra'da hiç sevilmeyen bir takım. Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi'ne gitmesini Premier Lig'deki diğer hiçbir takım istemeyecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Bunun için de hani şike yaparlar, satarlar, ağır bir cümle olur. Ama hani konsantrasyonları Chelsea gitmesin yönünde olur. Arsenal 68 puanda zaten yani baktığımda Arsenal bu maçı kaybetse bile son maçı Southampton deplasmanına gidecekler. Southampton zaten küme düştü. Arsenal o maçı mutlaka kazanacaktır. Bu maçı kaybetse bile 71 puanla mutlaka Şampiyonlar Ligi'ne gidecektir. Newcastle'ın bu maçtan sonraki maçı Everton'da. Kendi sahasında Everton'ı mutlak yenecektir. Yani burada garip bir denklem çıkıyor ortaya. Eğer Arsenal bu maça full konsantrasyonla çıkmaz ise, ki son haftalarda bana göre özellikle işte Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain'e yarı finali kaybettikten sonra Arsenal'de moraller bayağı bir bozuldu. Ben bu maçta çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Yani 2-3 gol bandında kalacağını düşünüyorum. 2-3 gol bandını geçeceğini düşünmüyorum. Yani 1-0'da bitebilir, 2-0, 2-1 gibi bitebilir diye düşünüyorum. O yüzden bu maçı 3.5 alt 2 oynayacağım. 4.45 oranla size de tavsiye ederim. Ama yine söylüyorum, bunu İngiltere'deki futbol takımlarının Chelsea'ye olan gıcıklığıyla bağdaştırıyorum. Hani Newcastle çok formda ama bu formdan Newcastle'da gitti Aston Villa'dan 4 yedi. O gün enteresan bir şekilde 4 gol yediler. Ama ben o maçı çok fazla ciddiye almıyorum. Sonra da gittiler Chelsea'yi 2-0 yendiler. Yani enteresan bir maç olacak. Ben Newcastle'ın öyle veya böyle bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve 4.45 oranlı Newcastle diyorum, 2 diyorum. Şimdi gelelim diğer maçımıza. Nottingham Forest'le West Ham'ın maçı var. Yarın Nottingham West Ham deplasmanına gidiyor. West Ham kümede kalmayı, yani ligde kalmayı garantiledi ve son haftalarda da yükselen bir form grafikleri var. Ama öteki tarafta çok ilginç bir durum söz konusu. Nottingham Forest 62 puanda maç eksiğiyle. Chelsea, Aston Villa 66 puanda, Manchester City 65 puanda. Manchester City'nin maç eksiği var ve 62 puanda maç eksiği olan bir Nottingham Forest var. Nottingham Forest bu maçı kazanırsa puanını 65'e yükseltir. Son hafta rakiplerinin zorlu deplasmanlara ve zorlu maçlara çıkacağını düşünürsek Nottingham son iki maçını alarak kendini bir anda Şampiyonlar Ligi potasında görebilir. Bugün bu maçları berabere veya kaybettiği takdirde Avrupa Ligi'ne de gidemez. O yüzden son iki maçı final niteliğinde. Nottingham Forest bu sene çok iyi işler başardı. West Ham'ın da son haftalardaki gol ve form grafiği olarak maça katkıda bulunabilecek bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Lig biterken akıllara başlarına geldi. Yoksa West Ham kötü bir takım değildir. Bu maçta gol ve goller olacaktır. Ama hedefleri olan Nottingham Forest'in bir şekilde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. 2.5 üst 2, 3.68'de çok güzel bir oranı var. Nottingham Forest'in West Ham'ı yeneceğini düşünüyorum. Hatta Son haftada maçları Chelsea ile kendi sahalarında Chelsea ile oynayacaklar. Bence Nottingham Forest Chelsea'yi de yenecektir. Chelsea'nin Newcastle maçında forvetleri kırmızı kart görerek sezonu kapattı. Yani diğer maçta da oynamayacak. Chelsea'de büyük bir forvet sıkıntısı var. Bunu Nottingham Forest affetmeyecektir. Ki dün Manchester United bile forvetleriyle değil Cucurella'nın golüyle 1-0 zar zor yendiler. O yüzden yani önümüzdeki hafta oynanacak maçta da işi Chelsea'nin çok zor. Bu yüzden de Nottingham Forest'in bu maça çok iddialı çıkacağını düşünüyorum. 2.5 üst 2 3.68 oranla. Yarınki maçta size bu maçı da bu şekilde veriyorum. Everton Southampton maçından uzak durun arkadaşlar. Hani eğer oynamayı düşünüyorsanız bu maçtan uzak tutun, durun. Hedefi olmayan bir Everton'la küme düşmesi garanti. Ama geçen hafta Manchester City ile 0-0 berabere kalmış bir Southampton. Southampton'da futbolcular Premier Lig'de transfer yapabilmek için kendilerini göstermeye çalışacaklardır. Hedefi de olmayan Everton normal şartlarda Everton galibiyeti bahis oranları yönünden önde görünse de ben bu maçtan uzak durun diyorum. Bir güzel oranlı maçla vererek Premier Lig'le ilgili iddaa tahminlerimi bitirmek istiyorum. Brentford Fulham. Brentford bu sene çok inanılmaz işler yaptı. Yani ligi daha üst sıralarda bitirmek adına Fulham maçında iyi oynayacaktır. Fulham da bu sene aslında kötü futbol oynamadı ama enteresan sonuçlar aldı. Yani galip gelebileceği maçları galip gelse yani bir yükseliyorlar bir alçalıyorlar. Enteresan bir takım. Emin olun Avrupa kupalarında oynayabilecek bir performans sergileyebilirlerdi. Kendi sahasında Brentford'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Son 4 maçını kaybetmemiş Brentford'un Fulham'ı yenileceğini düşünüyorum.
Gol baremlerine girmek istemiyorum. Direkt 1.83 oranla Brentford'un Fulham'ı yeneceğini düşünüyorum ve bu bahisi de bu şekilde size öneriyorum. Premier Lig'le ilgili maç yorumlarım bu şekilde. Son hafta tabiri caizse dananın kuyruğunun kopacağı, herkesin kendi kuyruğunu kendi keseceği bir dönemece giriyoruz ama rakip takımların tamamının birbirleriyle maçları olması hasebiyle Chelsea'nin de son hafta Nottingham Forest deplasmanına gideceğini düşünürsek Chelsea'nin işi çok zor. Sevilmeyen Chelsea bana göre Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyeceklerdir. Bunun için ellerinden geleni yapacaklar. Maç tahminlerinize, maç analizlerinizi buna göre yapın. Yarın çok güzel maçlar var. Ekstra Premier Lig, yani yarınki verdiğim Premier Lig maçları haricinde harika maçlar var. Bugünkü dediğim gibi Crystal Palace Manchester City maçının skorunu bilen iki arkadaşıma telefon numaramı vereceğim. WhatsApp'tan kendilerine yarın 4 tane güzel maç vereceğim. Güzel olan da maç vereceğim. Herkese bol şans. Umarım herkes güzel paralar kazanır. Keyifli bir futbol izler. Mutlu hafta sonları diliyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Reiska TV'ye abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Herkesi seviyorum, kucaklıyorum. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.